Sporcumuz Ali Osman Gürsoy'a veriyorum.
Teşekkürler hocam. İlk öncelikle bu güzel sahneyi ve organizasyonu bize ayarlayan Niyazi Kurt hocama çok teşekkür ediyorum başkanım. Bu değerli hakem kuruluna ve gelen tüm üyelere, müşterilere, konuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bugün sadece burada yarışma amaçlı olmadığımı, çok daha farklı duygular beslediğimi, yarışmak için değil, hayatı biriyle paylaşmak için geldiğimi bilin arkadaşlar. Bugün hayatımda bana değer katan, 5 yıldan beri benimle birlikte olan, hayatıma anlam veren, değer veren, bir tanecik aşkım, canım, çiçeğim, benimle beraber lahmacundan vazgeçip tavuk yiyen aşkım Cansu'ya burada hepinizin huzurunda benimle evlenir misin demek istiyorum. Gel de, gel, gel bir sarılayım gel.
Evet, öncelikle cevabı alalım.
Evet.
Arkadaşlar, hayatın gerçekten bir yarışma olmadığını, bir paylaşım olduğunu, sizlerin önünde bunu sergilediğim için çok mutlu olduğumu bir kez daha hatırlatıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar başkanım, çok teşekkür ederim.